Kesinlikle.
İşletmelere, yani TOKİ'lere, TOKİ diyorum, ne o, KOBİ'lere.
KOBİ'lere.
Zaten hani başbakan da bir şeyler yapalım diyor.
Bir kredi imkanı var.
23 tane il işte teşvikle cazibe merkezi yapıldı.
Var.
Bunlar yapılıyor ama bir de vatandaşın, çalışan vatandaşın, üretenin, kredi kartına takılmış vatandaşın da önünü açmak için bir şeyler var değil mi?
Kırmızı çizgi tabii ki var. Zaten bununla ilgili BDDK'nın da içinde olduğu bir hazırlık var zaten. Hükümet ne dedi biliyor musun? Hükümet dedi ki artık vatandaşım rahat etsin. Sıkıntı yaşamasın. Ben dedi açıyorum. Ben neden dedim o 2017'de bekleyin. Özellikle dedim başkanlık seçimi geliyor. Referandum geliyor. Kasanın ağzını açmak zorunda ya. Açmak zorunda. Eğer ben başkan olacağım deniyorsa halkı memnun edeceksin arkadaş. Bu kadar net. Ve bunu da sağlayacağını gösteriyor.
Ama bu halka da biraz rüşvet gibi gelse de birilerince
Ya yıllardır bize bunu vermediler mi böyle? Gökhan şimdi niye böyle diyorsun?
bizim için.
Yeşil anahtarlar bilmem neler, kepler bilmem neler yapma.
Ya üç anahtarlar verildi. Onu boş ver. Her seçim döneminde, <laughs> yerel seçim döneminde gecekondu mahallelerine elektrik götürüldü, su götürüldü, yol yapıldı. O ayrı.
Asfalt yapıldı ya. Gecenin dördünde asfalt yapıldı.
Bu bizim tamam. Bu bizim
Ben biliyorum.